Sen ne yapabiliyorsun? Söyle bana o zaman.
E, ikileri ve üçleri katlayabiliyorum.
Nasıl katlıyorsun?
İk, ya şimdi e, ikileri katlarken her şeyi ikiye katlıyorum. Sonra e, iki öbürünü de ikiye katlayacağım zaman e, ilk sayıyı dörde katlıyorum. Sonra onu da onu sekize katlıyorum. Onu da iki katını düşüneceğimde. On, on altıya katlıyorum. otuz ikiye katlıyorum. Öyle gidiyor. Yani.
Tam ikileri yap. Nasıl yapıyorsun? Söyle bakalım.
Mesela bir, bir, iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı, beş yüz on iki, bin yirmi dört, iki yüz, iki bin, iki bin kırk sekiz, dört bin doksan altı, sekiz bin yüz doksan iki, on altı bin üç yüz seksen dört, otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz.
Sanki bunu ezberlemişsin gibi geliyor bana.
Bu kere ilk katını düşündüğüm için öyle.
Tamam.
Şimdi.
Üçleri katlı o zaman aynı şekilde.
Tamam. bir, üç, dokuz, yirmi yedi, seksen bir, seksen bir,
Tam yirmi yediyi seksen bire nasıl katlıyorsun?
yirmi, ya bu
Kafadan bu kadar hızlı nasıl katlayabiliyorsun ya?
şöyle işte. Ü, lan bu özel sır söylemesem.
Hayır. E, tam söyleme, açık açık söyleme. Nasıl kat, yani kafandan beyninden nasıl yapıyorsun bunu yani? Ben ben yapamıyorum. Hesap makinesiyle yapmam gerekiyor çünkü.
Ee, bu özel sır ama kapa şunu söyleyemem.
Tamam söyleme. O zaman tamam devam et o zaman.
E işte sonra yirmi yedi, seksen bir, iki yüz kırk üç, yedi yüz yirmi dokuz, iki bin yüz, iki bin, dur, iki bin yüz seksen yedi.
yirmi yedi, iki bin yüz seksen yedi. Tamam. Sonra onu da üçe katlayabilecek misin?
Bir deneyeyim.
Dene.
Çok zorlanırsam tersi de olur.
Tamam.
altı bin iki yüz altmış bir.
Bunu kontrol edeceğim. Ben de bilmiyorum şu anda.